Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 16 Ocak Basın Onur Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. İşte o mesaj. Değerli basın mensupları, Türk basın tarihinde yeri ve önemi tartışılmayan 16 Ocak Basın Onur Günü'nüzü kutluyor. Hepinize en iyi dileklerimi sunuyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk basın toplantısını ilimizde gerçekleştirerek egemenlik kayıtsız şartsız milletindir mesajını vermesi ve demokrasinin temel taşlarından biri olan basının önemini kamuoyuna ilk kez İzmit'ten duyurması bizleri onurlandırmakta ve gururlandırmaktadır. Karanlık günler geride kalmış, Kurtuluş Savaşı büyük fedakarlıklarla kazanılmış ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk halk ile görüşmek, düşünce ve eğilimlerini almak, incelemelerde bulunmak üzere İzmit basın toplantısını da kapsayan Batı Anadolu gezisine çıkmıştır. 16 Ocak 1923 Salı günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk İzmit'e gelerek İzmit Kasrı'nda 6 saat süren bu tarihi basın toplantısını gerçekleştirmiştir. Basın tarihinde önemli bir yere sahip olan bu toplantıda Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurma fikrini ilk kez burada dile getirmiş. Cumhuriyet ile ilgili temel düşüncelerini basın ile paylaşmış ve Cumhuriyet'in kurulmasında Türk basınına önemli görev ve sorumluluklar yüklemiştir. Bu tarihi toplantıdan 9 ay sonra Cumhuriyet ilan edilmiş ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyadaki saygın yerini almıştır. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşı boyunca yazılarıyla, yaptıkları haberlerle milli mücadeleye büyük katkılar sunan Doktor Adnan Adıvar'ı, Velid Ebüziya'yı, Ahmet Emin Yalman'ı, Falih Rıfkı Atay'ı, Suphi Nuri İleri'yi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu, İsmail Müştak Mayakom'u, Halide Edip Adıvar'ı, Hilali Ahmer Başkanı Hamit Bey ile İleri Gazetesi'nin İzmit muhabiri Hakkı Kılıçoğlu'nu bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ülke yönetimiyle milletimiz arasında çok önemli bir köprü vazifesi gören basınımız, dün olduğu gibi bugün de demokrasi ve cumhuriyetin korunmasında önemli bir yere sahiptir. Türk basını tarihin her döneminde milletin gözü, kulağı, sesi olma ve kamuoyunun haber alma hakkına katkıda bulunma görevini ilkeli, tarafsız ve gazetecilik anlayışı içerisinde başarıyla yerine getirmiştir. Bu vesileyle ilimizde de bu onurlu görevi üstlenen ve başarıyla yerine getiren basınımızın tüm görevlilerine teşekkür ediyorum. Ebediyete intikal eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor. Basın camiasının 16 Ocak basın gününü kutluyor, sevgilerimi sunuyorum.